Evet, şimdi sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Şimdi yukarıda bir bilgilendirme vermiş bize. Yine A eşit değildir sıfır, M ve N birer tam sayı olmak üzere. A üzeri M ile A üzerini çarparsam A üzeri M artı N oluyor. Evet, bunu biliyorduk. Tabanlarımız aynı ise gençler, üslü sayılarda ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yaparken üstler toplanıyordu değil mi? Tamam, bunu vermiş. Şimdi sorumuzu okuyalım. Elektronik cihazların bataryalarının depoladığı elektrik enerjisi miktarı mikroamper saat birimiyle gösterilir diyor. Tamam. Şimdi aşağıdaki Güney'in tabletinin bataryası tam doluyken yapmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işler sırasında tabletin bir dakikada tükettiği elektrik enerjisi miktarları verilmiş. Hmm. Şimdi tabloya bakıyorum gençler. Yapılan işler verilmiş, başlama ve bitiş saatleri verilmiş ve bir dakikada tükettiği enerji mi verilmiş? Şimdi bana ne soruyor? Buna göre diyor bu tabletin bataryasının tam doluyken diyor depoladığı elektrik enerjisi hangisine eşittir diyor. Hmm. O zaman gelin başlayalım sorumuza. Öncelikle gençler bize şey bilmemiz lazım değil mi? Neyi bilmemiz lazım? Ne kadar saat çalışmış değil mi? Ne kadar saat çalıştığımıza bakalım. Şimdi ilk baktığımızda E B A uygulamasından ders takibi. Şimdi onda başlamış, on iki sıfır sekizde bitmiş. Ne kadar bir süre geçmiş? iki saat sekiz dakika mı? Tamam. Ya onu yazalım bir yanına. iki saat sekiz dakika. Hatta gençler şöyle iki saat sekiz dakikayı da ben şöyle yazabilir miyim? iki saat yüz yirmi dakika demek. Onu gösterelim. iki saat yüz yirmi dakika demek. sekiz dakikadan da geldi. yüz yirmi sekiz dakika mı geldi? Aynen. iki saat yüz yirmi dakikaydı. sekiz dakikada yandan geldi. yüz yirmi sekiz dakika geldi. Peki. Buraya yazdık. O zaman geçelim yapılan iş bekleme süresine. Şimdi gençler bekleme süresi ne kadar sürmüş? on iki sıfır sekizde başlamış. on dört on altıda bitmiş. Fark ettiyseniz bu da bir iki saat sekiz dakika mı sürmüş? Aynen, bu da iki saat sekiz dakika sürmüş. Bunu da yanına yazdığımızda ne geliyor? iki saat sekiz dakika. Yine yüz yirmi dakika artı sekiz dakikadan yüz yirmi sekiz dakika sürüyor. Evet. Şimdi de oyna, oyun oynamaya bakalım. Oyun oynamayı da on dört on altıda başlamış. on dört kırk sekiz dakikada bitmiş. Çok oyun oynamamış. O zaman otuz iki dakikada oyun mu oynamış? Tamam. otuz iki dakikada oyun oynamış. Şimdi gençler ben ne yaptım? Bakın yapılan işleri dakika cinsinden yazdım mı? Neden dakika cinsinden yazdım? Çünkü bize tabloda bir dakikada tükettiği enerjileri vermiş. Yani dakika cinsinden yazıp bir dakikadan daha kolay işlem yapabileceğim için dakikayı çevirdim. Şimdi gelin bakalım. Gençler E B A uygulamasının ders takibine baktığınızda bir dakikada iki üzeri üç enerji mi sarf ediyordu? Şimdi ben kaç bulmuştum E B A uygulaması ders takibini? yüz yirmi sekiz dakika bulmuştum. Şimdi fark ettiyseniz tabloda enerji miktarları bize ikinin kuvvetleri şeklinde yazılmış. O zaman ben bu yüz yirmi sekizi ikinin kuvveti şeklinde yazarsam iki üzeri yedi mi demekti bu? Gelin aşağıya işlemlerimizi yapalım gençler.
Şöyle yazalım mı? Bir dakikada, bir dakikada iki üzeri üç harcıyordu. Bir dakikada iki üzeri üç enerji harcıyordu. iki üzeri yedi dakikada acaba iki üzeri yedi dakikada ne kadar harcar? Değil mi? Bunu istiyor bize. Buradan da gençler oran orantı yaptığımızda soru işaretli yerimizi kaç buluyoruz? iki üzeri yedi çarpı iki üzeri üç buluyoruz. iki üzeri yedi çarpı iki üzeri üç. Zaten bize fark ettiyseniz soruya başlamadan önce bilgilendirmemizi vermişti. Tabanlar aynıysa demişti, üstler toplanıyor. O zaman ben buradan iki üzeri on olarak bulur muyum burayı? iki üzeri yedi artı üçten iki üzeri on olarak buldum. Tamamdır. Bizim harcadığımız enerji burada tamam. Şimdi gençler beklemeye geliyorum. Bekleme neydi? yüz yirmi sekiz dakikada bekleme vardı. Aynen öyle. Yine ben aynı orantıyı kurayım mı? Bir dakikada, bir dakikada tabletim ne kadar harcıyordu bu bekleme süresinde? iki üzeri iki mi harcıyordu? Aynen. Bir dakikada iki üzeri iki harcıyordu. Şimdi bize yine ne diyor? iki üzeri yedi dakikada ne kadar harcar diyor. O zaman yazalım. iki üzeri yedi dakikada ne kadar harcar? Yine oran orantı işlemlerimi yaptığımda, oran orantı işlemlerimi yaptığımda buradan da ne geliyor? Soru işaretli yerimiz. iki üzeri yedi çarpı iki üzeri iki mi geliyor? Aynen öyle. Burada yine tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. iki üzeri dokuz da buradan geldi. Evet, iki üzeri dokuz da buradan geldi gençler. Şimdi oyun oynama. Oyun oynamayı ben otuz iki dakika mı? Evet, otuz iki dakika bulmuştum. otuz iki dakika oyun oynuyordu. otuz iki dakikada yine ikinin kuvveti şeklinde yazarsam iki üzeri beş mi demekti? Gelin onu da yazalım. iki, bir dakikada, bir dakikada ne kadar harcıyordu oyun oynamada? iki üzeri dört mü harcıyordu? Evet. O zaman iki üzeri beş dakikada ne kadar harcar? Değil mi? Yine bunu araştırıyorum ben. iki üzeri beşte ne kadar harcar? Buradan da ne oldu gençler? Buradan da mı iki üzeri beş çarpı iki üzeri dörtten iki üzeri dokuzu bulduk. Ne yaptık? Tabanlar aynıydı. Üstlerimizi yine topladık. Şimdi bakın gençler. Tab, benim aslında ben bu tablet ilk elime aldığımda yüzde yüz doluydu, tamam mı? yüzde yüz doluydu. Bu işlemleri yaptığımda sıfırlanıyordu. O zaman ben şunu demez miyim? Ben bunları toplarsam aslında tabletin yani bataryasının tam dolu halini bulmuş olmaz mıyım? Aynen öyle. O zaman gelin bunları toplayalım. iki üzeri on artı iki üzeri on artı iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz. Şimdi biz üslü sayılarda toplamıştım bilmiyoruz, evet. Ancak ben şurada şunu görebiliyor muyum bakın. iki üzeri dokuz ile iki üzeri dokuzu toplamak aynı zamanda iki tane iki üzeri dokuzu çarpmak demek değil mi? Aynen öyle. Gelin iki çarpı iki üzeri dokuz yazalım. Şimdi fark ettiyseniz ne oldu? Tabanlar iki, üstler o zaman toplanabilir mi? ikinin de üstünde bir var değil mi? Orada gizli bir birimiz var. Buradan ne oldu gençler? iki üzeri on mu geldi? Aynen öyle. iki üzeri on geldi burası. E, yan tarafta da iki üzeri on vardı. Yan tarafta da iki üzeri on vardı. Yine aynı mantık ne oldu gençler? Yine iki tane iki üzeri on oldu.
iki tane iki üzeri on oldu. Yine biz ne yaptık? Normal üslü sayılarda çarpma işlemi gibi tabanlar aynı, üstler toplanır dedik. Buradan da on ile bir topladım. iki üzeri on bir buldum. Demek ki benim bataryamın tam dolu hali iki üzeri on bir eşitmiş. Böylece cevabımız D şıkkı oldu.